Ülser, reflü veya gastrit. Bunu var eden sebepler aslında hangisinin başlayacağını belirleyen unsurdur. Eğer bu direkt stresle başlayan veya stresin tetiklediği bir durum ise, yani yarayla başlanabilir, gastritle başlayabilir. Buradaki sizin yatkınlığınız, sizin fizyolojiniz, bunu tetikleyecek unsurlar. Mesela helikobakteri var ise bir insanın vücudunda, özellikle bağırsaklarda sindirim problemleri oluşur. Sindirim problemi oluştuğu zaman bu gaz şişkinlikle kendini seyreden durumda gastrit hastalığını ortaya çıkartabilir. Ama bu direkt sebep değildir, dolaylı bir sebeptir.
Ne demek helikobakteri?
Bu bağırsaklarda bulunan ve sindirim problemlerini oluşturan bir tür bakteridir. Ee, bu bakteri eğer sindirimi, e, sindirimi zorlaştırdığı zaman e, sindirimi kolaylaştırmak için mide asit pompası devreye geçer.
Tamam.
Ve yediğimiz gıdaları hazmedebilmek için mide fazla asit salgılamaya başlar.
Gereğinden fazla.
Eğer bu daha fazla salgılanan asit hemen problemi çözerse bir problem yok. Bağırsaklar yemekte bulunan gıdayı teslim alır ve bunu sindirebilir. Emilimini de yapabilir. Ama eğer bu problemi çabuk çözemez ise daha fazla asit salgılayarak bu asitlerin mide kapağına doğru hareket etmeye başlamasına sebep olur. Hmm. Ve mide kapağını açarak, mide kapağında gevşemelere sebebiyet vererek, hatta zorlanmalara bağlı olarak uzun süre devam ederse fıtık diye adlandırdığımız mide kapağında yırtılmaya sebebiyet verir. Bu reflü dediğimiz durumu ortaya çıkartır. Eğer o asitler veya e, midede yara öncesi durumu oluşturacak olan faktörler oluşur, mide zarında bir yaralanma olursa buna gastrit diyoruz.
Hmm.
Ciddi yara oluştuğu zaman bunun bir e, evre ötesi mide ülseridir, midede oluşan yaradır.
Zincirleme aslında yani.
Zincirleme birbirini takip eden hastalıklar.